Değerli arkadaşlarım, birinci ünitemizin üçüncü bölümündeyiz. Yani İslamiyet öncesi Türk devletlerinin kültür medeniyetine bakacağız. Bu önemli bir bölüm. E, Aşina, Aşina neydi? Köktürklerdi, hatırlayın. Aşina adlı Köktürk bir beyi maddi refah artırmak için halktan on yıl hiç vergi almamış. O ve bu yüzden kendisi yoksul duruma düşmüştür. Bazı beyler onun bu durumunu alay konusu yapmak istemişler. Fakat o ben ancak halkım zengin olunca huzur duyarım demiştir. Halk zengin olursa toplum, yani toplum zengin olursa hükümdarlar da zengin olur arkadaşlar. Bu bilgiden yola çıkarak Türk beylerin aşağıdakilerin hangisini devlet yönetiminde ilke edindi? E, sosyal devlet anlayışı bu böyledir. Cihan hakimiyeti dünyaya egemen olma ne demek? Yani Tanrı dünya yarattı, dünyaya adalet yönetsin diye Türk yarattı. Güneş bayrağımız, gökyüzü çadırımız gibi. Değil mi? Doğuda gün doğusu, batıda gün batısına kadar Bilge Kağan yazıtları. Ya da Trakya valisine sözü Ulduz'un, güneşin doğduğu yerden battığı yere kadar her yere alırım. Ya da e, Divan Lugat Türk Kaşgarlı Mahmut ne diyor? Tanrı dünyayı güneşin, Türk'ün güneşin burcundan yaratmıştır diyor. Bağımsızlığı zaten biliyorsunuz. Kut anlayışı dediğim şey e, ülke yönetimi yetkisinin Tanrı tarafından hükümdara ve ailesine verilmesi anlayışıdır. Burada A seçeneği doğru. Geldik şimdi şu soruya. Açıklamalarının aşağıda verilen kavramlarla doğru olarak gruplanmış şekli hangisidir? Ordu komutanı arkadaşlar subaşı ordu komutanıdır, tamam mı? Tutuk askeri validir. Tutuk askeri validir ve bir yere eğer hükümdar çocuğu askeri vali ya da komutan olarak atanıyorsa şat unvanını alır. Vergi memuru tudun. Tudun vergi memurudur. Arkadaşlar e, şeyde e, mesela imga, imga da hazineden sorumludur. Ağıcı da hazineden sorumludur. Yani imga, ağıcı, ağılı bunların hepsi e, hazineyle, vergiyle ilgilidir. Dikkat edin bu kavramlara. Tigin eğitmeni ataman ya da inal ismini alır. E, subaşı vergi memuru tudun olacak. Subaşı, tudun, ataman diye gidecek. Bakalım tutuk askeri vali, ağıcı hazinedar, bitikçi katip unutmayın. E, kurultayda alınan kararları kurultay, toy, kengeş, tamam mı? Bu kavramları unutmayın. Millet meclisidir bu. Burada alınan kararları yazan bitikçidir. Tamgacı mühürdardır arkadaşlar. Ataman eğitmen. E, Subaşı ordu komutanı tudun vergi memuru ataman işte inaldı. E, yani vergi e, aman e, tigini eğitiyordu. Aynı ataman biliyorsunuz. Erkin üst düzey devlet görevlisi. Aynı zamanda Karluklarda, Oğuzlarda Külerkin, Erkin e, devlet adamı anlamına gelir. Tudun vergi memuru, buyruk bakan yani Ayuki özür. Ayuki Türklerde e, hükümettir. Hükümetin başındaki kişi aygucu derler. Aygucu yani başbakandır. E, bu hükümetteki bakanlara buyruk adı verilir çocuklar, tamam mı? E, bunları zaten biliyorsunuz. Neydi? E, subaşı tudun diye gidecekti. Yani C seçeneği doğru.
İlk Türk devletlerinde Kağan'ın eşine hatun ve ya da katun ünvanı verilirdi. Hatun, Kağan gibi törelere uygun olarak hatunluk tahtına otururdu. Hatun görevliler arasında yer almaz. Eşleri yanında savaşa katılırlar. Kurultaya katılırlar. Elçi kabul ederler. Kurultaya başkanlık edemezler. Kurultayın başkanı Hakan'dır, Kağan'dır. O olmadığı zaman Aygucu'dur, vezirdir yani. Ka- Kağan öldüğünde tahta geçecek olan Tigin küçük ise oğul adına devleti naip olarak yönetebilir, vekil olarak yönet yönetebilir arkadaşlar. D seçeneği yanlış. Mesela paraların üstünde hükümdarla birlikte onda resmi vardır. <clears throat> Geliyoruz diğer bir soruya. İslamiyet öncesi Türk Devleti'nde ülke hanedanın ortak malıydı. E, hanedanın ortak malıysa bu taht kavgalarına sebep olur. Veraset düzensizdir. Kutun kan yoluyla geçmesi gibidir bu olay. Hükümdarın bütün erkek çocuklarının hükümdar olma hakkı bulunurken hükümdarın çocuklarının olmaması ya da küçük olması durumunda kardeşleri de hükümdar olabilir. Çünkü ülke toprakları hanedanın ortak malıdır. Buna göre hangileri savunulabilir? Veraset düzensizdir. Çok sık taht kavgaları görülebilir. Otorite güçlü değildir, zayıftır. Yani üç olmaz. O yüzden bir ve iki doğru cevaptır. Geldik şuraya. Metinde anlatılan ilk Türk yazarı ve tarihçisi olarak bilinen kişi kimdir? Arkadaşlar ilk Türk yazarı ve tarihçisi bizde Vezir Tonyukuk'tur. Tamam mı? Yani Apatarkan'dır. Vezir Tonyukuk'un ünvanı Apatarkan. Bu ünvanı Kutluk İlteriş Kağan vermişti ona. Ne diyor Vezir Tonyukuk? Atalarımın kurduğu devlet altı yüz otuzda yıkılmış. Tonyukuk kitabelerinde anlatılan. Milletim Çin hakimiyetine girmişti. İşte ben bu esaret yıllarında Çin'de doğdum. Çin esaretinden kurtulmak için İlteriş Kağan'la birlikte Kurtuluş Savaşı'nı idare ettim. Çin'e karşı baş kaldırdım. Kutluk Devleti'ni bunlar kurdu. Devleti kurduktan sonra devlet adamı ki Aygucu başbakan ve danışman olarak e, danışman Apatarkan. Danışman olarak İlteriş, Kapgan ve Bilge Kağan zamanlarında devletime hizmet ettim. yedi yüz yirmi yirmi beş yıllarında Moğolistan'da adıma diktirdiğim kitabede kendi hayatımdan, Çin esaretindeki zorluklardan, bu devletin bize karşı hile ve planlarından bahsettim. Amacım halka öğütler vermek ve yaşananları gelecek nesillere ulaştırmaktır. Vezir Tonyukuk'u unutmuyorsunuz çocuklar. Aşağıda verilenlerden hangisi ilk Türk devletinin hükümdarlık sembollerinden değildir diyor. Arkadaşlar kotuz, yay, kemer, otağı, nevbet, sorguç, kılıç, kama, yay, ordu, e, taht. Bunların hepsi e, kurultay. Bunların hepsi hükümdarlık alametlerindendir, sembollerindendir. Hutbe olmaz. Hutbe İslami dönemdir. Yani e, Türk İslam devletlerinde vardır. Mesela para bastırma. Para bastırma da İslam öncesinde hükümdarlık alametlerindendir.
Türk Kanunun yukarıdaki görevlerinden hangileri üzerinde durulmuştur diyor. Ee, Tanrı lütfettiği için illiği ilsizletmiş Bilge Kağan yazısı, Orhun kitabesi. Yani devletlinin devletini yıkmış. Kağanlıyı kağansızlattırmış. Düşmanı tabi kılmış, dizleyi diz çöktürmüş, başla baş eğdirmiştir diyor. Bu bilgiye göre e, yukarıdaki hangileri üzerinde Kaan savaşlara katılıp fetihler yapar. Görüyoruz. Toprak almış yani. Kaan ülkesinde sosyal adaleti sağlar. Bakalım sosyal adalet eşit davranma. Düşmanı tabi dizliğe diz çöktürmüş, başla baş eğdirmiş, bunu göremiyoruz. Kaan devlet yönetiminde töreye, töreye uyar. Peki Kağansızlar düşmanı tabi kılmış, dizliğe diz başla bu yok. Bunu da göremiyoruz. Yani yalnız bir doğru. Kaan savaşlara katılıp fetihler yapar. Biz bunu net bir şekilde görüyoruz arkadaşlar. Yalnız bir doğru cevap. Burada neyi de görebiliyorsunuz? Savaş, güçlü ordular, cihan hakimiyeti, bunları görebiliyorsunuz. Geldik şuraya. Yukarıdaki bilgilerden hangileri Türklerin askeri alanda dünyaya olan etkilerinden biridir diyor. Onlu sistem, üzengi, atı kullanma, pantolon giyme filan. beşinci yüzyıl baştan Turan taktiğinin uygulanmaya başlandı, başladığı Bizans ordusunda Türk giyim tarzı saç biçimi olur. Suvari tekniğini Türklerden öğrenen Çinliler Türk suvari kıyafeti olan ceket, pantolon, çizme kullandılar olur. Çinliler ve Avrupalı kavimler et konservesi ki et tuzu, et konservesini ilk defa bulan Türklerdir. Çünkü konar göçerdir, uzak bölgelere gidiyorlar. Doğrudur. Yani bir iki üç doğru cevap. Bu parçada bahsi geçen savaş taktiği hangisidir ki bizde şey var, Turan taktiği, kurt oyunu, sahte ricat. Suvari birlikleri kaçıyor gibi yaparak geri çekildi. E, sahte ricat. Türk komutanları savaşın başladığında düşmanın gücünü ölçer ve onların yüz yüze savaşta yenilmesinin zor olduğunu düşündükten bu taktiği uygularlardı. Ee, arkadaşlar yani sahte ricat bu Turan taktiği, yani şu. Sahte ricat, Turan taktiği, hilal taktiği aynı şeyleri ifade eder arkadaşlar. Yani ne yapıyorlar işte şöyle hilal, hilal şeklinde düşünün Turan. Aniden geri çekiliyor bizimkiler. Şurada sağ kuvvetler var, tamam mı? Şurada sol kuvvetler var. Burada merkez ordusu var. Merkez ordusu düşmana saldırıyor. Aniden bir geri çekiliyor. Bizimkiler geri çekilirken düşman bunlar karşılıyor. Bunlar da bizi takip ediyor. Buraya kadar geliyor. E sağdaki ve soldaki birlikler bunları kuşatıyor ve Turan taktiğini gerçekleştiriyor. Al, bu alıyor buraya, boğuyor bunları. Biz bunlara Turan taktiği ya da sahte ricat ya da hilal taktiği diyoruz. Tamam mı? Geldik şuraya. Yukarıda verilen bilgilere göre Türklerde iktidarın hangi iki temel üzerinde durulmuştur diyor. Bakalım. Sosyolojide kaynağı Tanrı bağışına dayanan iktidar tipine karizmatik iktidar denilmektedir. Eski Türk devletlerinde bu iktidar tipine rastlanmakla birlikte hükümdar hiçbir zaman olağanüstü varlık yani Tanrı kral sayılmamıştır. Yani yetkisi kutsal ama kendisi kutsal değil diyor. Firavunlarda ikisi de kutsal.
Mesela Sümerler'de rahip kral var. Hem yetkisi kutsal hem kendisi kutsal. Ama Türklerde kut anlayışı var. Metehan kutsal değil. Metehan'ın yetkisi kutsal. Hükümdarın diğer insanlardan farkı sadece ilahi bağışa sahip olmasıdır. Yani kuta sahip olmasıdır. Ayrıca Türk Kağan'ı kendisini daima Tanrı'ya ve Türk töresine karşı sorumlu saymıştır. Bu düşünce tarzı hükümdarın icraatlarının millet tarafından kontrolüne imkan sağlamıştır. Bu kontroller de meclis vasıtasıyla yapılır. Hangi iki temel üzerinde duruldu arkadaşlar? Ne var burada? Bakalım töre var ve egemenin ilahi olması var. Bakalım. İlahi kanuni şu. E üzerinde durdu. Yani egemenlik ilahi aynı zamanda töreye de uymak zorunda. Tamam mıdır? Ee, ilk Türk devletlerinde savaş zamanında düşman ordusunun durumunu öğrenmek için gönderilen keşif koluna arkadaşlar Böri, Böri muhafızdır. Muhafız, tamam mı? Yelme, yelme keşif koludur. Düşmanın durumunu öğrenmek amacıyla gönderilen e, öncü birliklere yelme derler. E, Türk toplum yapısını oluşturan unsurlar aşağıdakilerden hangisi de küçükten büyüğe doğru verilmiştir? Arkadaşlar şöyle tarif edilir, tamam mı? Türk toplumunu oluşturan unsurlar dört tanedir. Birinci sırada oguş vardır, aile yani, gördük, tamam mı? İkinci sırada uruk vardır, aileler birliği. Üçüncü sırada boy vardır ki uruklar birliği, ki boy beyler tarafından yönetilir. Beyleri boylar seçer. O yüzden Türklerdeki ilk siyasi teşekkül boylardır. İlk siyasi örgütlenme boylardır. Boyların bir araya gelmesiyle de budun oluşur. Bodun oluşur yani, tamam mı? Millet oluşur. Milletin örgütlenmiş halinde il denir. İl devlet demektir çocuklar. O zaman oguş, uruk, boy, budun diye gider. Oguş, uruk, bot, budun. Boy diğer bir ifadeyle bottur. A seçeneği doğru. Oguş, bot yanlış. O zaman küçükten büyüğe doğru, büyükten küçüğe doğru saymış olsaydı budun, bot, uruk, oguş olacaktı. Yani E seçeneği doğru olacaktı. Unutmayın bunu, önemli bir bilgidir bu. Ee, eski Türk topluluklarının göçebelikleri amaçsız gezginlik arzusundan değil, sürülerini daima taze ot ve su bulmak içindi. Hayatları kışlak ve yaylak arasında düzenli gidip gelme şeklindeydi. Arkadaşlar yaylaklarda at, ot, hayvanlarını otlatıyorlar, kışlaklarda tarımla uğraşabiliyorlar. Sulama kanalları var mesela Hunlarda, Köktürklerde Tötö, Tötö kanalı var mesela, tamam mı? Ee, Boy Bey'in emriyle başlayan göç çift hörgüçlü develer veya dört tekerlekli, üstü kapalı ve öküzler tarafından çekilebilen arabalarla yapılmaktaydı. Şimdi Türklerde çadır kültürü vardır. Keregü, Türk e, evini sırtında taşır yani. Konar göçer yapı bu. Yaylalara göçerken güzel elbiseler giyinir, neşeli şarkılar söylenirdi diyor. Bu bilgilere göre Türklerle ilgili olarak hangisi söylenemez? Dokumacılıkla uğraşmışlardır. Ne diyor burada? Ee, şöyle bir bakalım. Ee, Boy Bey'in emriyle bu bir dursun. Hayvancılık hayatlarında önemlidir, görebiliyorum. Evlerini kanıyla taşımışlardır, görebiliyorum.
Her boyun kendine ait bir beyi vardır. Ne diyor? Boy beyinin emriyle, evet görebiliyorum. Sıcak bölgelere göç etmişlerdir. Şimdi bakalım, eski Türk boylarının göçebelikte amaçsız gezginlik arzusunda değiller. Daima hayatlarını kışlak veya yaylak olarak düzenli gelip gelmeler şeklindeydi. Boy beyinin emriyle baştan göç çift hörgüçlü develer ve dört tekerlekli üstü kapalı öküzler çekilen arabalar yapılmakta. Yaylalara göçerken güzel elbiseler giyilir. Neşeli şarkılar söylenirdi. Şimdi sıcak bölgelere göç etme mantığı burada yok. Ama ne bulabiliriz biz burada? Konar göçer bir toplum olduğu için, yani hayvancılıkla geçindiklerinden dolayı dokumacılıkla da uğraşmışlardır deriz. Ama sıcak bölgelere göç etmişler değil. Yaylak ve kışlak. Yani kışın yaylalarda, yazın e, oval, yazın yay, kışın e, ovalarda, yani sıcak bölgelerde, yazın ise yaylalarda yaşıyorlar. O yüzden E seçeneği çok mantıksız oldu. Yani böyle hani kuşlar gibi e, bilmem e, Sibirya'dan Akdeniz'e gelmiyorlar. <clears throat> E, yukarıda verilenlerden hangileri konar göçer yaşam şeklinin hukuk kuralları üzerindeki etkilerinin biri değildir diyor. Türklerde hukuk kurallarını biz töre deriz çocuklar. Töre yazı hukuk kurallarıdır. Töreyi yazılarla getiren Uygurlardır. Törenin değişmez dört tane hükmü vardır. Kutadgu Bilig'e göre. Nedir bu? Könilik. Unutmayın bunu. Könilik. Ondan sonra tüzlük. Tüzlük. Ondan sonra uzluk. Ondan sonra kişilik. Kişilik. Könilik adalettir. Adalet. Tüzlük eşitliktir. Eşitlik. Uzluk iyiliktir. E, kişilik ise insanlıktır. Bu törenin değişmez dört özelliğidir. Unutmayın bunu, tamam mı? Törenin e, yaşam şeklinin hukuk kuralları üzerinde etkilen biri değildir diyor. Uzun süreli hapis cezaları olmaz. Doğru. Çünkü konar göçer bir yaşam vardır. Yani bina yok. Yasalar yazılı değildir. Töre yazısızdır. Töre değiştirilemez, yanlış. Töre çağın şartlarına göre kendini yeniler. Töre halkın örf adetidir, kurultayın kararlarıdır, tamam mı? Aynı zamanda Hakan'ın yani hükümdarın emirleridir töre. O yüzden bunun doğruca değildir dediği için yalnız üçtür. Ee, yukarıda verilenlerden hangileri ilk Türk devletlerinde ölümden sonra yaşam olduğuna inandıklarının kanıtıdır? Türklerde cennet cehennem vardır, mumyacılık vardır. E, balbal adı verilen mezar taşları vardır ki o balbal heykelciliktir. Ee, ölünün uşaklarıdır o. Öbür dünyada hurisi olacaktır yani onların. Öyle düşünürler çocuklar. Aynı zamanda e, e, mezara ölüye ait özel eşyaları koyarlar. Kurganlara özel eşyaların konulması doğru. Balbal denilen mezar taşı doğru. Cennet cehennem doğru. Uçma cennet, tamu cehennemdir. bir iki üç doğru cevaptır. Üçü de öbür dünya inanışıdır. Yu denilen arkadaşlar e, tören öbür dünya inanışını kanıtlamaz. Yu tören çünkü yani e, ölünün ölün kişi için tören yapılması e, öbür dünyaya inanmayan insanlar için de geçerlidir.
E, Tanrı tarafından hükümdara verilen yönetme yetkisine kut denilir. Kut babadan oğula kan yoluyla geçer. Bu da devletin hanedanlık, hanedan ortak malı olmasına neden olmuştur. Bu veraset sisteminin durumlarından hangileri neden olduğu savunulabilir. Peki o zaman e, kut, Tanrı tarafından hükümdara verilen devleti yönetme yetkisi ve bu da kan yoluyla hanedan sülalesine geçiyorsa ne anlarız burada? E, o zaman çocuklar e, egemenlik kutsal, otorite güçlü. Fakat kan yoluyla hanedanı geçiyor. O zaman ülke toprakları hanedanın ortak malı. O halde e, şehzadeleri yani tiginleri illere ben yönetici olarak atarım, şat olarak atarım. Aynı zamanda kimin başı geçeceği belli değil. Çünkü herkesin kanında kut var. Hanedan üyelerinin hepsinin kanında kut var. Taht kavgaları çıkar. İllere şehzadelerin yani tiginlerin yönetici olarak atanması kut inanışın bir sonucudur. Ya, ya da ülke toprakları hanedan ortak maldır anlayışının bir sonucudur. E, taht kavgaları çıkar, veraset düzensiz. Kurultayın yönetimindeki etkinin sona ermesi hiç ilgisi yoktur bununla. Savunulabilir diyor. bir ve iki doğru cevap. Geldik şimdi diğer bir soruya. Türk töresi aşağıda verilen devletlerden hangisi tarafından yazılı hale getirildi? Töreyi yazılı hale getiren Uygurlardır. Osmanlı'da töreyi yazılı hale getiren Fatih Sultan Mehmet'tir çocuklar. Ee, geldik şuna. Yukarıda verilen devlet din eşleştirmelerinden hangisi yanlıştır? İtil Bulgarlar İslamiyet doğru. Uygurlar Maniheizm doğru. Macarlar Musevi değil. Macarlar Hristiyan. E, yanlış. E, Köktürkler Gök Tanrı doğru. Avarlar Hristiyanlığı benimsedi doğru. O zaman C seçeneği yanlış olmuş oldu. Evet, ilk Türk devletlerine din adamlarına şaman, kam, baksı, özellikle arkadaşlar kam ismi verilir gibi adlar verilirdi. Şaman, kam, baksı sadece din işleri, din işlerle ilgilenirler ancak devlet işlerine karışıp müdahale etmezlerdi. Mesela Türklerde e, dini kurallar geçerli değildir. E, din adamları sınıfı yoktur ve şamanlar, kamlar yani baksılar kurultaya katılamazlar. Yani devlet adamı ya da memur değildir bunlar. Bu durumun nedeni olarak hangisi gösterilebilir? Din adamlarının kutsal olması olmaz. İmtiyazlı bir din adamları sınıfının olmaması olur. Din adamlarının devlet deneyiminin olmaması alakası yok. Göçebe yaşam monarşi alakası yok. Yani B seçeneği doğru. Çünkü Türklerde din adamı diye bir sınıf, ulema diye bir sınıf yok. İslam öncesinde. İslami dönemde olacak. Geldik diğer bir soruya. E, aşağıdakilerden hangisinde törenin temel ilkeleri doğru olarak verilmiştir? Neydi? Adalet, e, doğru. E, eşitlik, insanlık, iyilik. Yani burada E seçeneği doğru. Adalet, könilik, insanlık, kişilik, hatırlayalım bunu. Eşitlik, e, tüzlük, iyilik, uzluk. Çocuklar bir de şey var. E, ne derler? E, <clears throat> Ee, tüz var, tüz. Tüzlük dışında tüz. Tüz dediğimiz şey de yönetenle yöneticiler arasındaki e, görevleri belirleyen ilkedir tüz. Yöneticinin ve yönetilenin uyması gereken kurallardır tüz. Hukuk değil, başka bir şey. Bu yönetmelik gibidir tüz, tamam mı? E, Türklerde konar göçer bir yaşamın olması durumlarından hangilerini engellemiştir? Engellemiştir diyor. Şimdi Türklerde konar göçer bir yapı varsa feodal düzen yok, toprağa dayalı bir yönetim yok. Sınıfsal farklılaşmaların oluşmasını engeller. Doğru. Sınıfsal farklılaşma konar göçerlerde değil, tarımcı toplumlarda olur. Ordu piyadelerden oluşur, yanlış. Ordunun piyadelerden oluşması engellenir. Doğru. Ordu arkadaşlar piyadelerden değil, e, suvarilerden, atlı birliklerden oluşur. Yerleşik yaşamın ortaya çıkması engellenir. E, bu da doğru. O zaman Türklerde konar göçer yaşam bu, bu üçünün oluşmasını engeller. E seçeneğimiz doğrudur. E, ilk Türk devletlerinde ölen kişinin ardından düzenlenen cenaze törenine Yu ismi verilir. Güzel. Devam. Ee, Uygurlara ait bu dörtlükten yola çıkıldığında eski Türk devletleriyle ilgili olarak hangileri söylenebilirdi? Bilgili insan beline taş kuşansa kaş olur, bilgisiz yanına altın konsa taş olur. Yani e, bilgeliğin ne kadar önemli olduğunu, cehaletin ne kadar kötü olduğunu anlatır. E, bilgiye ve bilgili insana önem verilmiştir. Doğru. Bilgili olmak sadece yöneticinin sahip olması gereken bir özellik görülmüş. Toplumun diğer fertlerinde de aranmıştır. Doğru. Bilginin küçük yaştan itibaren alınmasının önem kazanmıştır. Böyle bir bilgiye ulaşamıyoruz. Yani B seçeneği bir ve iki doğru cevaptır arkadaşlar burada. E, bu bilgilere bakılarak Türklerde aşağıda verilen bilim dallarından hangisinin geliştiği söylenebilir? Uygur metinlerinde Hakan'ın tahta çıkışı ile ilgili olarak şu sözler yer almaktadır. Kutlanmış toprak unsurlu maymun yılında <laughs> o on iki hayvan Türk takvimi seçilmiş iyi zamanda Mesut ondan dokuzuncu ayın yirmi dördünde ne diyor? Puvra Pahalguni yıldızı altında güneş ve aya benzer ışıklı il, ilahil ve hakim hükümdarımız Bilgi, Kül Bilge'nin tahta oturduğunun ikinci yılında, yani astronomi on iki hayvanlı hayvanlı Türk takvimi. Arkadaşlar Türkler tarihte on iki hayvan Türk takvimi, Hicri, Celali, Rumi ve Miladi'yi kullandı. Sırasıyla budur. on iki hayvan Türk takvimi İslam öncesinde kullanılan takvimimizdir. Her yıla bir hayvan ismi verilmiştir. Her aya her ay sayılarla belirtilmiştir. Birinci ay, ikinci ay diye. Maymun yılı, tavuk yılı. Bak, yıllar hayvanla, aylar rakamla. Ee, güneş yılı esaslıdır. Bir yıl üç yüz altmış beş gündür, tamam mı?
Bereketli yıllar Türk yıllarıdır. Tarihi Türkistan, tarihi yani Türkistan takvimi olarak da bilinir. İslam döneminde Hicri takvimi kullandık. Ay yıl esaslıdır. Ay yılı olan tek takvim budur. Diğerleri güneş yılı. Celali Büyük Selçuklu'da Melikşah döneminde mali işler için kullanıldı. Rumi takvimi bin sekiz yüz kırktan itibaren Tanzimat döneminde mali işler için kullanıldı. Bu ikisi mali işler içindir. Celali ve Rumi, tamam mıdır? E, alfabelerinden hangilerinin Türklere özgü olduğu söylenebilir? Türkler sırasıyla gençler Orhun, Uygur, Arap, ondan sonra Fars, ondan sonra Kiril, tamam mı? E, ondan sonra Latin alfabelerini kullanmışlardır. Ama Türklerde hiçbir zaman e, Çin alfabesi, Çince'yi bilmiş olmamıza rağmen mesela Orhun kitabelerinin bir yüzü Çince'dir. Uygur, Uygur yazılan bir yüzü Çince'dir. Aynı zamanda Soğutçadır bir yüzü. Ama Çin alfabesini hiç kullanmadık biz arkadaşlar. Orhun, Latin, Uygur'u kullandık ama Orhun ve Uygur bize özgüdür. bir üç. Yani Köktürk alfabesi, Uygur alfabesi bize özgüdür. Latin Avrupa özgü ama kullandık, kullanıyoruz hala. Yukarıda verilen sanat dallarının yaratıcısı olan devlet aşağıdaki hangisinde doğru sıralanmıştır diyor. Tahta işlemeciliği, balbal örnekleri, fresk. Biz burada net olarak neyi görüyoruz? Uygurlar. Uygur, ilk defa fresk, fresko, e, yani duvar resimleri arkadaşlar, heykeller, yani Buda heykelleri filan, Mani heykelleri biz hep Uygurlarda görüyoruz. Yani üçüncü öncül Uygurlar. Baktığınızda zaten Uygurlar burada tek seçenek burada. Balbal örnekleri Türklerde hep var. Balbal mezar taşıdır arkadaşlar. İskitlerden beri vardır balballar. Hmm, Ölünün uşaklarını ifade eder. Mezarın etrafına dikilir. Öbür dünyada onlara yardımcı olacağına inanılır. Öbür dünya inanışları balballar. E, taht işlemeciliği yani bu şeyden beri var. Adını siz söyleyin. Hunlardan beri var olan bir şey. Çok önemli değil ama biz önemli olan şuna, şunu görmemizdir. Hunlar, İskitler, Uygurlar doğru cevap olmuş oldu. Geldik sorumuza, diğer bir soru. Aşağıdakilerin hangisi on iki hayvanın Türk takviminin özelliklerinden değildir diyor. on iki hayvan Türk takvimi Türklere özgü bir takvimdir. Bizde o yüzden astronomi bilimi vardır, uzay bilimleri. Güneş yılı esasları doğru. Her yıla bir hayvan ismi verilmiştir, doğru. Kurt yılı yok mesela. Kurt yılı bizde kutsaldır biliyorsunuz kurt. Bereketli yıllar kurt yılı olarak bilinir, doğru. İslam öncesinde kullanılır, doğru. Mali işlerin düzenlenmesinde kullanıldı. Yanlış. Mali işlerin düzenlenmesinde Büyük Selçuklu Devleti'nde Celali takvim, Melikşah döneminde, Osmanlı'da ise arkadaşlar Rumi takvim kullanılmıştır.
Ee, üstte mavi gök, altta yağız yer kılındıkta dünya yaratıldı. İkisi arasında insanoğlu yaratıldı. O insanoğlunun üzerine ecdadım Bumin ve İstemi Kağan oturdu. Yani Tanrı oturttu diyor. İfadesi hangisinde geçer? Arkadaşlar Orhun kitabelerinde geçer. E İşte Bilge Kağan ne diyor? Dünya yaratıldı diyor. İkisi arasında insanoğlu yaratıldı. Onun insanoğlunun üstüne de ecdadım Bumin Kağan ve İstemi Yabuk oturdu diyor. Yani Kut Türklerde cihan hakimiyetidir çocuklar bu. Divan Lügat-ı Türk Kaşgarlı Mahmud'a ait. Oğuz Kağan Destanı Mete dedik. Karabalgasun yazıtları Uygurlara aittir. Uygurların merkezidir arkadaşlar Karabalgasun. Alper Tunga Destanı İskitlere ait bir destandır. Orhun kitabeleri ikinci Köktürklere ait. Geldik şu soruya. Ne diyor burada? Ee, özellikleri verilen yazıt hangisidir? Türk adının geçtiği ilk metinde Orhun kitabeleri. Mesela Çin yazı, Çin yıllıklarının Türk adı geçmez. Hun, Hisinknu adı geçer. Sosyal devletten bahseder. Ne diyor? Ee, çıplağı giydirdik, açı doyurduk diyor. Siyasetname özelliğidir. İlk Türk siyasetnamesi, ilk edebi üründür. Ama İslami dönemde ilk edebi ürünümüz, ilk siyasetnamemiz Kutadgu Bilig'tir. William Thomson tarafından okunmuştur. Ee, Orhun yazıları doğru. William Thomson bin sekiz yüz doksan üçte bunu okudu arkadaşlar. Tamam mı? Danimarkalı dil bilimci. Ee, Igor Ruslara ait. Onu biliyorsun. Diğerlerini söyledik size. Geliyoruz şuna. Aşağıdakilerin hangisi Uygurlara kadar olan dönemdeki ilk Türk devletlerinin günümüze kadar ulaşan arkeolojik buluntu olamaz? Uygurlar. Uygurların özelliğine yerleşik. Balballar hep var. Kolye, küpe, bilezik, süs eşyaları hep var. Demirden yapılmış tekerlekleri hep var. Arkadaşlar mutfak eşyaları hep var. Uygurlara kadar olan dönemde. Uygurlardan önce yani. Tapınak duvarları olmaz. Tapınak duvarları ancak Uygurlarda var. Uygurlardan önce bizim tapınağımız yok. Çünkü yerleşik değiliz. Ama Uygurlarda Mani, Buda tapınakları yapılmış. D seçeneği doğru. Evet, göçebe yaşamı benimseyen ilk Türk devletlerinde yukarıda verilen alanlardan hangilerinin bu duruma bu durumdan etkilendiği söylenebilir? Şimdi Türk devletleri göçebe ise e, o zaman sanat hayvan üslubu olur. Hayvan üslubu. Yani sanat çadırların, paraların, silahların, e, maşrapaların üzerine olur. Ekonomi etkilenir çünkü geçim kaynağı hayvancılıktır. Türklerde hayvancılık İpek ve Kürk yolu unutulmamalı. İpek yolu, Kürk yolu Türklerde etkili. E, askerlik, e, ordu, ordu millet anlayışı vardır. Her Türk asker doğar. Paralı askerlik yoktur. Askerlik bir meslek değildir Türklerde arkadaşlar. Hazarlar hariç. O zaman hepsi doğru. Etkilenir yani.
Ne diyor burada? Tapınakları süslemek için yaptıkları duvar resimleri Uygurlar. Uygurlar resim sanatının öncüsü. İnsan yüzünü duyguları ifade edecek şekilde resmederek Türk resim sanatının temelini atan Türk devleti Uygurlardır arkadaşlar. Tamam mı? Minyatür, fresk, çini, tapınak hep Uygurlarda. Kitap, kitap basma hep Uygurlardadır. Geldik şuna. Köktürklerde Kağan adına vergileri tahsil eden görevli Tudun'dur. Tudun. Tamam mıdır gençler?